Şimdi hatırlayanlarınız olacaktır. Kemal böyle bir, bir buçuk yaşında gibiydi yandığında. Yani yeni yeni yürüyordu ve herhalde benim gibi birçok anne bu olayı unutmadı. Ev kazası yaşayan, evde yanma kazası yaşayan bütün beni takip eden anneler bana işte ne yapıyorduk diye e, maalesef bu üzücü tecrübe başlarına geldikten sonra bana mesaj atıp danışmaya başlamışlardı. Dün de e, Nurşah Hanım işte elini yakınca ben bu konuyu bir kere daha hatırlatma ihtiyacı hissettim kendimde. Çünkü e, bu bahsettiğim e, sanırım bir ya da bir buçuk sene önce bahsetmiştim bu yanık jelinden. E, bunun küçük saşeleri de çıkmış. Bunu niye şimdi anlatıyorum? Hepimiz şimdi yaz alışverişi yapıyoruz, güneş kremi alıyoruz, ne bileyim sandalet alıyoruz. Aynı zamanda güneş yanıkları için de e, tedavi amaçlı kullanabileceğimiz böyle minik saşeleri de çıkmış bu kullandığımız yanık jellerinin. E, ilk olarak fotoğrafta gördüğünüzden bahsedeceğim. Lütfen e, dinleyin ve lütfen bunu böyle evinize bir paket dahi olsa alın. E, bunu alın ve unutun. Yani bence evinizde olması gereken en önemli ilk yardım e, ürünlerinden bir tanesi. F D A onaylı bir ürün. İçerisinden bunu açayım. Çok önemli değil, zaten var bende. Şöyle bir süngerli, üzerinde ilacı olan bir e, şey çıkıyor. Ped çıkıyor diyeyim. Bunun üzerinde o bahsettiğimiz yanık jeli var. E, bunun amacı yanan bölgeyi önce suya tutuyorsunuz on beş yirmi dakika. Sonra bunu o yanan bölgenin üzerine kapatıyorsunuz. Bu oksijenle e, teması kestiği için bu yoğun jel ve sünger tabakası e, yanığın derinin altına inip derecesinin artmasını önlüyor. E, keşke bugün burada olsaydı da sorsa, söyleseydi, ya, o da söyleseydi size, beş dakika içinde Nurşah Hanım'ın elinde hiçbir ağrısız bir şey kalmadı. Bu gerçekten mucizevi bir şey. Bunun aynı zamanda böyle işte şöyle asıl jel gibi hani sıkmalık formda satılan versiyonu da var. Bir de bu yeni çıkanlarını göstereceğim. Bunlar da saşe. Hani nasıl işte ben size hep saşe, Calpol şurup alın, yurt dışından gidiyorsanız diyorum, tatil çantanıza koyun, koca şişeye taşımayın diyorum. Bu da aynı onlar gibi. Bunları alın, birkaç tane arabada bulundurun, birkaç tane pusetinizde bulundurun. Denize gittiniz, tatile gittiniz, o gün gerçekten fark etmediniz, yanakları yandı ya da omuzu yandı. Hemen bunu çıkarıp sürün. Bu büyük şişeyi taşımak yerine tatillerde yanınızda bunları alabilirsiniz. Ama benim tavsiyem mutlaka şundan bir paket alın ve şunu şundan alın. Çünkü bu hani evdeki acil yanıklarda oksijenle teması kestiği için bence çok iyi. Bunu mutlaka bulundurun. Ve hani bir tane de bonus olarak bunu alabilirsiniz. Bu da daha minik, hani ne bileyim çaydanlığın buharından elim yandı, hemen şunu süreyim, hani şunu harcamayayım. Bunların daha büyük ebatları da var. Onlar artık bayağı böyle yangında, vücutlarda kullanılıyormuş. F D A onaylı bir ürün, zaten fiyatı makul. Bence her evde bulunması gereken bir ürün. Hazır başımıza tekrar böyle bir üzücü tecrübe gelmişken size anlatayım, bir kere daha e, ürünün linkini bırakayım istedim. Herkese iyi hafta sonları.